Burdur Antalya yolu LPG yüklü tanker şu an yan yatmış durumda. Yoğun şekilde gaz sızıntısı var. İtfaiye ekipleri tarafından yol güvenliği çift yönlü sağlandı. Diğer ekipler Isparta üzerine Çeltikçi'den yönlendirildi. Ve Baladız mevkiinden de yine Kavşak'tan Antalya araçlar yönlendirildi. Yol şu an tamamen trafiğe kapatıldı. Güvenli bölgede ekipler gazın tahliye olmasını bekliyor. Burdur Antalya Karayolu LPG yüklü tırın devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında yarılan tankerden şu an yoğun bir şekilde LPG ortama sızıyor. Yol iki yönlü trafiğe kapatılmış durumda ve yaklaşık olay yerinden 400 metre gerideki araçlarda geriye döndürülerek Çeltikçi üzerinden Isparta'ya yönlendiriliyor ve yine Gümüşgün üzerinden de araçlar Burdur istikametine salınmadığı bilgisini aldık. Yoğun bir şekilde sızıntı var burada. İtfaiye ekiplerinin güvenlik önlemleri tamamen alınmış. Sabaha kadar bu sızıntının devam edebileceği söyleniyor. Tankerde yarık büyük olduğu için de itfaiye ekipleri tarafından güvenlik amaçlı burada herhangi bir araç geçişine izin verilmiyor.
Oradaki arabaları bari tahliye edelim, burayı bir kurtaralım ya.
Öyle bir yer burası yani. Araçlar da var. Bu kadar basit bir şey değil. Yani en ufak şeyde yarılmaması gerekiyor.
Ya komple geliyor.
Osman bunu.
Tamam. Tamam.